Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez bu video ile izliyorsanız ben Ezgi Öztürk. Bu videoda sizlere bir günde okuyup bitirebileceğiniz kadar kısa, akıcı ve aynı zamanda nitelikli kitaplardan önerilerde bulunacağım. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Bu video için sizlere toplamda on kitap seçtim. Eğer seriyi severseniz kategorilere ayırarak devam da ettirebiliriz. İlk kitabımı göstererek başlamak istiyorum. İlk kitabım Ivan İliç'in Ölümü, Tolstoy'a ait bir eser. Tolstoy'un yaşamının son döneminde ortaya koyduğu eserlerinden bir tanesi ve o dönemdeki yeni ahlak anlayışını, yani benimsediği ahlak anlayışını da anlattığı kitaplardan biri. Daima gerektiği gibi yaşamaya özen göstermiş bir insanın ölümle yüzleşmesini konu alan kitaplardan bir tanesi. Ivan İliç'in Ölümü adlı kitaptan ben çok etkilenmiştim ve duygu yoğunluğunu da hissetmiştim. Benim bir günde okuyup bitirdiğim kitaplardan bir tanesiydi. Umarım sizler de okuduğunuzda seversiniz. Şöyle tekrar göstereyim. Geçelim ikinci kitabımıza. Benim e, yazarla tanışma kitabımdı ve iyi ki bu kitapla tanışmışım kendisiyle diyorum. Franz Kafka'nın Babaya Mektup adlı kitabı. Kafka'nın babası Hermann Kafka'ya yazmış olduğu mektuplardan oluşan bir eser. Adından da anlayacağınız üzere hiçbir zaman bu mektuplar alıcısına ulaşmadı. Eğer yazarın e, dilini tanımak istiyorsanız, onun esin dünyasına tanık olmak istiyorsanız bence Franz Kafka ile tanışmak için çok güzel bir başlangıç olabilir. Okuduğunuzda bir çocuğun ne hissettiğini çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Çocukluk travmalarının ne kadar da önemli olduğunu ve yetişkinliğimize bu travmaları ne derece taşıyabildiğimizi de görüyoruz bu kitap sayesinde. İkinci kitabım Franz Kafka'ya ait olan Babaya Mektup'tu. Yine Franz Kafka'dan bir kitap daha önermek istiyorum. Franz Kafka'nın Aforizmalar adlı kitabı. Bu kitap Kafka'nın ardında bıraktığı tamamlanmış ender el yazmalarından biri. Çünkü her bir aforizmanın başında numaralandırmalar var, sütunlar var, satırlar var ve e, çok severek okuduğum kitaplardan bir tanesi olmuştu. Kim bilir ne zaman okumuşum. İçerisinden şöyle de bir detay çıktı. Ben böyle kitaplarımın içerisinde bulduğum detayları seviyorum sonrasında elime alıp incelerken. Bence Franz Kafka'yı tanıyabilmeniz açısından Babaya Mektup ve Aforizmalar çok güzel bir başlangıç olabilir. İçerisindeki aforizmalardan da şöyle size biraz göstereyim. Böyle kısa kısa sözlerden oluştuğu için kitabı bir günde okuyup bitirebilirsiniz. Kafka'nın hayatına dair çok fazla iz taşıyor. Bence Kafka hayatına dair her şeyi bir çıplaklıkla anlatabilen yazarlardan bir tanesi. O yüzden ben Kafka'nın dilinin çok kapalı olduğunu da düşünmüyorum. Metaforlar kullanarak anlatıyor evet, ama bence kendi hayatından esinlenerek yazdığı için. Biraz da yazarın hikayesini biliyorsanız, biyografilerini okuduysanız çok rahatlıkla okuyup bitirebilirsiniz eserlerini.
Geçelim dördüncü kitabımıza. Dördüncü kitabım benim çok severek okuduğum kitaplardan biriydi. Agatha Christie'nin On Küçük Zenci adlı eseri. E, bunu bir dedektiflik, bir polisiye olarak nitelendirebilirsiniz. Eğer bu türün sevdalısıysanız bence Agatha Christie'nin bu kitabını ve diğer kitaplarını da okuyabilirsiniz. Ama açık ara farklı Agatha Christie denildiğinde aklıma hep On Küçük Zenci geliyor. Bu yüzden ben de bir günde okuyup bitirmiştim bu kitabı. Sizlere şiddetle öneriyorum. Toplamda da yüz doksan bir sayfadan oluşan bir kitap. Geçelim bir diğer kitabımıza. Dünya klasiklerinden bir tiyatro eseri. Molière'in Cimri adlı eseri. Gerçekten Molière'in en çok, en eğlenerek okumuş olduğum kitaplarından bir tanesi olabilir. Tiyatro eseri olmasına karşın sizi güldüren, güldürürken düşündüren harika bir dili var. Ve nasıl bittiğini anlamıyorsunuz kitabın. Toplamda yüz dört sayfadan oluşan bir kitap. Tiyatro türünde bir eser okumak istiyorsanız, biraz gülmek istiyorsanız Molière'in Cimri adlı eserini sizlere şiddetle öneriyorum. Geçelim bir diğer kitabımıza. Kitapların e, türlerine de dikkat ediyorum aslında sizlere önerirken ama bunları çok rahatlıkla okuyabileceğinize inanıyorum. Diğer kitabım Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü adlı eseri. Biliyorsunuz ki Fransız edebiyatının en ünlü temsilcilerinden, en ünlü yazarlarından bir tanesi Victor Hugo. Victor Hugo'nun yazmış olduğu şeyler benim hoşuma gidiyor. Eğer klasik okumaya meraklıysanız ya da klasiklere küçük bir başlangıç yapmak istiyorsanız Bir İdam Mahkumunun Son Günü duygu geçişleri ve duygu yoğunluğu açısından size çok fazla şey katacak kitaplardan bir tanesi. Toplamda da yetmiş yedi sayfadan oluşan bir dünya klasiği. Bu kitabı da sizlere öneriyorum. Tıpkı Franz Kafka'nın aforizmaları tarzında bir kitap. Kolaylıkla okuyabileceğinizi düşündüğüm kitaplardan biri. Ömer Hayyam'ın Dörtlükler adlı eseri. Ee, Ömer Hayyam döneminde dörtlüklerden oluşan, onun yazmış olduğu ve gerçekten dörtlüklerden kendinize çok fazla ders çıkarabileceğiniz bir eser ve tüm rubailerin bu kitapta toplanmış olması gerçekten çok büyük bir şans ve hepsini aynı anda okuma şansını elde ediyorsunuz bu kitabı aldığınızda. Toplamda yüz doksan beş sayfadan oluşan bir kitap ama görmüş olduğunuz gibi kısa kısa dörtlüklerden oluştuğu için bir şiir kitabı okurcasına hızlıca okuyup bitirebiliyorsunuz. Önemli olan zaten hızlıca okumanız değil. Yani hızlı okuyup bitirebilmeniz ya da bir günde okuyup bitirebilmeniz değil. Ama bazen böyle bir günde oturayım, bir kitap okuyayım, ben kendimi buna ayırayım diye düşünüyoruz. Ben en azından düşünenlerden bir tanesiyim. Öyle olduğu zaman farklı öneriler arıyorum ve farklı türlerde okumayı da seviyorum. Bence Ömer Hayyam'ın dörtlükleri, yani rubaileri size çok güzel, çok keyifli anlar yaşatacaktır. Çok severek okuyacağınıza ben eminim. Farklı şeyler okumak istiyorsanız bu kitabı da sizlere öneriyorum.
Size önereceğim bir diğer kitap mektup türüne ait Sabahattin Ali'nin Canım Ali'ye Ruhum Filiz adlı eseri. Adından da anlayacağınız üzere Sabahattin Ali'nin eşi Aliye Hanım'a ve kızı Filiz'e yazmış olduğu duygu yüklü mektupların bir araya gelmesiyle oluşturulan bir kitap. Şurada da Sabahattin Ali'nin ailesiyle olan bir fotoğrafını görüyorsunuz. Kapak fotoğrafı Eskişehir'de otuz Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz yılında çekilmiş. Yıllar yıllar geçmiş. Gerçekten çok duygu yüklü bir kitaptı. Mektup türünde olduğu için çok kolaylıkla okuyup bitirebiliyorsunuz. Ama sanki ben o ailenin bir ferdiymişim gibi hissettim mektupları okurken. Özellikle Sabahattin Ali'nin eşi Aliye Hanım'la sözlenme sürecini, o arifeyi anlattığı kısımlarda çok güzel, çok duygu yüklü anlara şahit oluyorsunuz. O e, Sabahattin Ali'nin naif kalemi sizi çepeçevre sarıyor. Sonrasında kızı olduktan sonra ve dönemin zor şartları göz önüne alındığında yazarı tanımanız için de çok güzel bir eser diye düşünüyorum. Sıcacık bir kitaptı. Çoğu yerde burnumun direği sızladı ve sizlerin de e, yazarı tanımak açısından ve o dönemleri, o dönemleri anlamlandırabilmek açısından bu kitabı okumanızı öneriyorum. Geçelim bir diğer kitabımıza. Bu bir günde değil bir saatte okuyabileceğiniz kadar kısa da bir kitap. Edgar Allan Poe'nun Morg Sokağı Cinayetleri adlı kitabı. Edgar Allan Poe'nun modern anlamda korku ve polisiye türünde yazdığını biliyorsunuz. Morg Sokağı Cinayetleri de onun çok bilinen, çok sevilen eserlerinden bir tanesidir. Benim yazarla tanışma kitabımda polisiyeyi ve gerilimi çok sevdiğim için bu kitabını almıştım ama sonrasında farklı bir öyküsünü okuyamadım. Ama bence bu kitabı yazarı tanımak için güzel bir başlangıç olabilir. Toplamda elli altı sayfadan oluşan farklı bir kitaptı. O yüzden sizlere de okumanız için öneririm. Göstereceğim son kitap Türk Edebiyatı'na ait klasiklerden bir tanesi. Mehmet Rauf'un Genç Kız Kalbi adlı eseri. Yayınlandığı dönemde çok büyük ilgi gördü ve çok sevilerek okundu Genç Kız Kalbi. İstanbul'a akrabalarını ziyarete gelen bir genç kızın günlüğünden aktarılanların konu aldığı bir kitap. Yani sanki aslında o genç kızın günlüğünü okuyoruz biz. Çok güzel, çok sürükleyici, çok sade ve süssüz bir anlatımı var. Ama kitabı okuduğunuzda o kadar güzel şeylerin altını çiziyorsunuz ki size anlatamam. Mehmet Rauf'un daha böyle ağır, sanatlı e, kitaplarını okumaktan ziyade bence Genç Kız Kalbi'ni okuyarak yazarı tanımıyorsanız yazara şans verebilirsiniz. Böylelikle serinin son kitabını da göstermiş oluyorum. Şöyle tüm kitapları tekrar elime alayım ve sizler için göstereyim. Bu kitapları bir günde okuyup bitirebilirsiniz. Hatta bazılarını iki üç saatte de eğer başından kalkmadan okursanız çok kolaylıkla bitirebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere bir günde okuyup bitirebileceğiniz kadar kısa, akıcı ama nitelikli kitaplardan bahsettim. Umarım siz Sizler de videoyu keyifle izlemişsinizdir. Önemli olan bir günde okuyup bitirmeniz değil, her zaman bunu söylüyorum. Bir kitabı okuduğunuzda o kitabın sizlere bir şey katıyor olması. Özellikle bu kitapları seçerken de buna dikkat ettim. Mutlaka kendi hayatınıza dair, aile hayatınıza dair ya da toplum hayatına dair çok şey bulacaksınız kitapları okuduğunuzda. Kendi hayat görüşünüzü oluştururken, biçimlendirirken bu kitaplar da sizlere en yakın arkadaş olacaklar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, beni desteklemek ve diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, kitapla kalın, hoşça kalın.